Eğer o yıl içinde ekonomi kazanç yapmışsan gelecek yılda bir tane sıfırı atabilirsin. <clears throat> O gelecek ikinci yılın içinde de ekonomini düzelttiysen ya da daha da iyiye gidiyorsa ekonomin, ikinci sıfırı atabilirsin. Ha tabii ki şimdi her yıl bir tane sıfır atarak yeni kağıt para basmak anlamsız olur. Değil mi? Çünkü o da her seferinde yeni masraf. Her yılda her yıl her yıl yeni para basacaksın sıfırları attın diye. E hadi altı tane sıfırı attı. Senin paran oldu bir milyon lirayken, bir milyon lirayken o altı sıfırı attı, bir lira oldu değil mi? Ondan sonra siz hepiniz inandınız, zannettiniz ki aa benim param bundan sonra bir avro bir, T, bir avro ile bir T L eşit karşı karşıya. Yo. O altı sıfırı sadece göz boyama amacıyla attılar. Paranın değeri de hala bir milyon. Yani altı sıfırı atıyor. Sana yeni kağıt para veriyor. Orada sadece bir yazıyor, beş yazıyor. Yani sıfırlar yazmıyor artık. Tek haneli bir sayı yazıyor. Siz aptallar, aa bizim paramız değerlendi. Yo, senin paranın değeri de hala bir milyon. Daha hala bir avro bir milyon. Sadece orada bir T L yazıyorsa bile. Daha o zaman on sekiz on dokuz yaşlarındayım. Böyle ekonomi ekonomi şundan bundan böyle böyle aman aman bir şey anlamıyoruz ki. Ben daha orada bile ebeveynlerime dedim ki ya böyle olmaz ki. Böyle pat diye altı sıfırı atamaz ki. <clears throat> Yarın öbür gün bu bir, ta, bir T L, bu yeni bir T L on T L olacak. Daha on on beş yıl önce söyledim ben bunu, anlattım. Hı? on on beş yıl önce söyledik. Siz daha böyle iki yıldır, üç yıldır, beş yıldır söylüyorsunuz paramızın değeri kaybediyor. bir avro on T L olacak. bir avro işte yirmi T L olacak. Bak bugünkü güne gelelim iki bin yirmi üçe. bir avro otuz T L. Yani aslında senin paranın değeri otuz milyon. Haberin var mı? otuz milyon. bir avro otuz milyon. Senin paran o kadar değersiz, değersiz. O eski Türk paraları var ya, en büyük hangisiydi kağıt para olarak? yirmi milyondu değil mi? Onu da geçti. bir avro otuz milyon. otuz T L değil. Anladınız mı? İşte adamların gözlerinizi böyle boyarlar. Sizin aptallığınızı, cahilinizi de böyle kullanırlar. Düşünün, otuz dört yaşındayım. Ben bunu on on beş yıl önce söylemişim.
Daha hiç kimse onu söylemiyordu. Bir avronun on T L olacağını. Ve ben daha o yaşımla, on sekiz on dokuz yaşımla ben daha böyle aman aman ekonomi şunu bunu öğrenmiş bir insan değilim. Daha liseye mi ne gidiyorum? Liseyi bitirmiş miyim, bitirmemiş miyim, bırakmış mıyım belli değil. Okumak istiyor muyum, okumak istemiyor muyum? Orası zaten bir ayrı konu. Almanya'da okuyamazsın. Seni okutturmazlar. Ha, Almancı olursun, piç olursun, şerefsiz olursun. Vatan haini olursun, seni çok güzel okuturlar. Anladın? <clears throat> Onlardan biri oldun mu çok güzel okuturlar sizi. Biz Avrupa'da şunu bunu Türklüğümüzden hiç vazgeçmedik. Türklüğümüzü hiç satmadık. Hele Atatürkçülüğümüzü hiç satmadık. Hep dimdik durduk. Bize ters bir şey söyleyince hemen şak diye cevap verdik. Söylemiştik. Yeri geldi ağız kavgası verdik. Yeri geldi dövdük. Seni dövmeyene kalkanı döveceksin. Yoksa dayağı yersin. Anladın? Seni öldürmeye kalkanı öldüreceksin. Yoksa sen ölürsün. Ha sen böyle aman aman gidip dışarıda birisini dövme. Gidip gidip öldürme. Bir şey yapma. Herkes senin iyi olduğunu bilsin. Herkes senin temiz olduğunu bilsin. Herkes bilsin ki senin kavgacı olmadığını bilsin. Ama eğer birisi seninle kavga etmek istiyorsa, sana yanlış yapmak istiyorsa tepesine bin. Hatta yeri gelince öldür, ortadan kaldır. Anladın? Yoksa çünkü sen gideceksin. Bak şurada bir tane güzel kitap daha var. Türkiye'nin siyasi intiharı, Yeni Osmanlı Tuzağı. Bu Osmanlı tuzak ne zaman kuruldu? Zaten Osmanlı'yı da tuzağın içine düşürdüler. Onun için Osmanlı yıkıldı. Hele o son dönemler. Çünkü o Vahdettinler ve o sadece Vahdettin değil. Son bir iki tane e, <clears throat> padişahlarımız, sultanlarımız zaten hepsi şey vatan hainleri değil. Zannediyor musunuz her e, Osmanlı'yı yöneten Osmanlı için çalıştı? Onu da size söyledik, anlattık, vurguladık. Onun öyle olmadığını. <clears throat> Bu kitabımda bin dokuz yüz otuz sekizden sonra, yani Atatürk ölümsüzleştikten sonra Türkiye nasıl bir Osmanlı tuzağına düşürdüklerini anlatıyor. Hepsini tek tek. Onları bir okuyun, araştırın, araştırın istiyorsanız. Kim nereye çalışıyor. Size çok basit bir örnek. Türkiye'yi kuran Atatürk, C H P, değil mi? Parti olarak. Değil mi? C H P bir parti olarak bu ülkeyi Kurtuluş Savaşı'ndan çıkarmış, yeni bir devlet ilan etmiş ve bize hazır olarak güzel şekilde bırakmış. C H P'den sonra tüm kurulan partiler var ya, Hep C H P'ye karşı çalışmıştır. Hep Türkiye'ye karşı çalışmıştır. Mesela örnek M H P kendine milliyetçi diyor. Milliyetçi diyor, C I A ile işbirliği yapıyor. Oradaki Türk Müslüman ya da Müslüman neyse onlar da, hadi M H P'ciler de Türk değil. Kendilerini Türk zannediyorlar da ama Türk değiller. Çünkü onlar bilerek ya da bilmi-, bilmeden Amerika'ya, Almanya'ya çalışıyorlar. M H P kimin elinde? Ha? C I A'nın, B N D'nin, M I six'in elinde değil mi? Ha? A-, yabancıların istihbaratların elinde değil mi? Ha? Gurbette yaşarken Almanya'da çe-, çevremizde çok M H P'ciler falan var, şunlar var, bunlar var. Biz onlara hep söyledik, anlattık. Hatta onun yeri geldi ağızlarını burunlarını kırdım. Hiçbir şey diyemiyorlar. <clears throat> Orada devamlı kurt işaretini yapıyorlar. O M H P'ciler. Çıkıyorlar. Çıkarıyor. Böyle böyle. Yani kimse size bu işareti yapmayın demiyor. Ama adam gibi kullanın bu işareti. Adam gibi kullanın. Oraya gidip buraya gidip devamlı şu yaparsan bunun değeri anlamı kalmaz. Bu dinle gibi her boka her şeye inşallah maşallah cart curt bir şey dersen, devamlı Allah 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 dersen değeri kalmaz. Artık insanlar duymak istemez, görmek istemez. Oradaki gurbetçiler, o sahte, sahte Türkler, o M H P'liler hepsi sahte Türk. Ne zaman orada bir eylem olsa, Türkiye ile ilgili bir şey olsa bizim oradaki gurbetçiler dışarıya çıkıyor, eylem yapıyor. Eylemde devamlı bağırıyor. Yok Türkiye, yok aa, tek bir Allah bla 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 yapıyor böyle. Avrupa'nın basını manşetlerde, haber yayınlarında artık Bild mi Express mi neleri varsa hemen büyük başlık. Gri kurtlar, Graue Wölfe, gri kurtlar Nazi işareti. Bak kurt işareti, bu bizim işaretimize, kurt işaretimize faşist Nazi işareti diye başlık atıyorlar. M H P'ciler, gri kurtlar faşist sembolleriyle, sembolleriyle kurt işaretiyle dışarıya çıktılar diye. Hep orada dedik yapmayın, etmeyin. Bu devamlı böyle çakılmaz. Yeri geldi mi bunu gösterirsin. Benim hiç böyle aman aman dışarıda sol, sağda solda bir yerde bir yere gittiğimizde bizim hiç böyle yaptığımızı gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü kurt kendisini böyle aman aman belli etmez.
Yeri geldi mi bunu gösterirsin. Siz bu işaretten ne anlarsınız lan? Hele Müslümanlar. Madem Müslümansınız Türk işaretleri niye kullanıyorsunuz? He? Anlatın bakın lan M H P'ciler. He? Madem Müslümansınız, Türklük ne olduğunu bilmiyorsunuz. Türk işaretlerini, Türk tarihlerini, hele bizim kurt işaretimizi niye kullanıyorsunuz? Cevap versenize. Gidin sizin siktir boktan hangi dine inanıyorsanız onun işaretlerini kullanın. Gelelim ay yıldıza. Bayrağımızda ay yıldız var değil mi? İslam'ın işareti mi? Ha? Onu bile İslam, Müslümanlar kendilerine göre çalmışlar. Ay yıldız işareti Türk işaretidir. İslam'la Müslümanlıkla hiçbir alakası yoktur. Türk işaretini çalacaksınız. Ay yıldız işaretimizi çalacaksınız. Simgemizi alacaksınız. Kendi şeyinize kullanacaksınız ha? Ondan sonra da diyeceksiniz ki siz hakikat bir dinsiniz. Gerçek din sizsiniz. Lan sizin kullandığınız din işaretiniz bile çalıntı, haram, haram. Cevap verin hadi. Ona da cevap veremeyeceksiniz zaten. Ben size cevap verme şeyi fırsatı vermem, vermem konuşmalarımda. Tüm kapılarınızı kapatırım. Yok, yok ben o kapının altından kapıyı kırarak. Yok öyle bir şey yok. Seni o beton, dört duvar beton, kapısız mapısız, camsız mamsız içine sokarım. Anladın mı? Dört duvarın içinde döner durursun. Cevap veremezsin. Hiçbir şey söyleyemezsin. Ya uyanırsın ya da ölü zombi gibi devam yaşamaya şey yapar. Devam yaşarsın. Anladın mı? <clears throat> Daha bir sürü bir sürü kitaplar anlat, var anlatacağımız. <clears throat> İçinden bir şeyler okuyalım mı? Bakalım mı ne varmış? Arkasında bakalım ne yazıyormuş.
<clears throat> bin sekiz yüz seksen ila bin dokuz yüz on sekiz arası Osmanlı'yı çökerten politikalar bin dokuz yüz otuz sekizden günümüze aynen uygulan, uygulanıyor mu? Abdülmecit niçin senin için öldük Avrupa yazılı yazılı madalyalar bastırıp dağıtıyordu? Osmanlı bin sekiz yüz elli altı yılında o dönemin Avrupa Birliği demek olan European Concert'e tam üye olduktan sonra nasıl adım adım çöküşe sürüklendi? Bak burası şimdi çok önemli, çok ilginç bir yer. Hep diyorsunuz ya Avrupa Avrupa. Avrupa Birliği'ne girelim, Avrupa yapalım, Avrupa. Osmanlı zaten Avrupa Birliği'ne girmiş. O bin sekiz yüz elli altı yılındaki kendini Avrupa Birliği olarak tam, tamamlayan isim European Concert'ti. Osmanlı Devleti European Concert'e giriyor, üye oluyor. Üye olduktan sonra Osmanlı yok oluyor. Onun için biz, onun için biz size hep diyoruz ki biz öyle Avrupa Birliği'ne girmemize şey yok. Zaten hep yanlış kişilerle görüşüyorlar. <clears throat> Anlatacağım şimdi devam. Diğer diğer şeyde zaman bitiyor.